Kuş uçar, kendi yerine iner ve de çalışkan kuş olur.
Gelir yerine iner.
Bak, erkek kuş çalışkan olacak. Kısa oynasın. Hiç önemli değil. on metre oynasın. Ama çalışsın. Erkek kuşun görevi çalışmak.
Seferi bol olacak.
Seferi bol olacak. Biz nasıl sabah işe gidiyoruz buradan? Çalışacağız. Erkek kuş da çalışacak. Dişisine bakacak. Dişiye bakacak. Dişi de hızlı oynayacak. Az seferli oynayacak. Bak dişi. Dişi kuş iyi oynar. Az seferli. Erkek de çalışacak. Kiremitçi kuş budur. Senin canını yiyeyim ben be. Senin canını yiyeyim, canını. Senin Allah'ına kurbanım. Hadi bakayım oğlum. Haydi. otuz Kasım. Donuk karanfilli erkek. Eke.
Aferin.
Haydi yavrum. Canını yiyeyim senin ben. otuz Kasım. Donuk karanfilli erkek. yedi sekiz videosunu da çekmedim arkadaşlar. Haydi benim oğlum. Canını yiyeyim senin. Canını öldürdün bugün beni, öldürdün. İlle yani, ille yani, ille yani, ille yani kalkacaksın yani, ille yani. Hadi benim oğlum, hadi benim oğlum. Ta nereden geldin? Kuşları kalkır kaldır. Senin canını yiyeyim ben ben. Canını canını maşallah subhanallah. otuz Kasım. Donuk karanfilli erkek. Eke. Yürü lan be. Olmadı. Neyse bu sefer buradan gelecek gibi geliyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Aferin oğlum. otuz Kasım. Donuk karanfil. Şu gelişe bakın ya. Şu gelişe bakın ya. otuz Kasım donuk karanfil erkek. Senin canını yiyeyim ya. Beni bugün mest ettin ya. Sana helal olsun. Sana helal olsun oğlum. Yeter daha, ne yapacaksın oğlum? Bir kuş daha ne yapabilir ki? Oyununu yaptığı zaman devam abi. Kuş dedin mi gezecek, uzaktan kapatacak, atımlı olacak diyorlar. Aha kardeşim uçuyor. Hava olsun, hava hava.
otuz Kasım donuk karanfilli erkek oyununu yaptı. Devam. Yavaş, kuşları korkutma. Yavaş. Yavaş. Yavaş gel. Yavaş gel lan. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Haydi bakayım. Havan döndü. Haydi. Haydi. Senin tabanını yiyeyim. Canını yiyeyim. Aferin. Aferin oğlum. otuz Kasım. Aferin oğlum. otuz Kasım donuk karanfilli erkek. Gel oğlum. Yeter daha oğlum. Yeter. Bıktım. Benim kolum ağrıdı. Gel. Oradan giriyor bak. Bak. Aferin bana. Aferin oğlum. otuz Kasım. Donuk erkek. Kıldı kuşun gene. Gel oğlum. otuz Kasım donuk karanfilli erkek arkadaşlar. Ayağa takıldı kuşun. Maşallah oğluma benim. La yapma oğlum, niye böyle ayağını taktın sen?